Bediüzzaman Hazretleri ahir zamanın büyük Mehdisi üç büyük vazifeyi birden bizzat yapacaktır diyor. Bediüzzaman Hazretleri Emirdağ Lahikası sayfa iki yüz altmışta şu şekilde belirtmiştir. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birini bir cihette yapması itibarıyla, bir yönüyle yapması nedeniyle ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almamışlar. Yani her yüzyılda insanları doğruya davet eden mücedditler gelmiş ve bu kimseler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gerçekleştireceği üç büyük görevden sadece bir tanesini bir yönüyle yapmaları nedeniyle bir nevi Mehdi olmuşlar. Ancak ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almamışlardır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu üç mühim görevi bir arada bizzat yapacağı için ahir zamanın büyük Mehdisi unvanını almıştır. Ancak bazıları Mehdi Aleyhisselam'ın sadece bir görevi yerine getireceğini iddia ediyorlar. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ise ahir zamanın büyük Mehdisi dünyanın imanına vesile olmak, İttihat-ı İslam'ı kurmak ve İslam ahlakını hakim etmek olan üç büyük vazifeyi birden bizzat yerine getirecek diyor. Biz bazı kişilerin şahsi yorumlarına değil, Bediüzzaman Hazretleri'nin sözlerine itibar ediyoruz.